Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Önümüzdeki haftaya dair önemli beklentilerimizi paylaşmaya çalışacağız. Bu video, bu paylaşım herkese açık paylaşımlar arasında en son ki herkese açık paylaşım olacak. Acemi Trader, yani Acemi Destek butonuyla bu bilgilere bundan sonraki haftalarda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diyerek Borsa İstanbul ile ilgili beklentilerimizde 1499 seviyesi önümüzdeki haftanın Perşembe ve Cuma günü düşüş şeklinde ayısal 1-2 bar görüyoruz ve orta vade destek seviyemiz 1498, hatta 1499 diyebiliriz. O seviye çok önem arz ediyor. Önümüzdeki hafta kırılmaması adına altında kapanışlar orta vadeyi, yani kısa vadeyi de bozabilir, orta vadeyi de bozabilir. O yüzden bu 1499 rakamı bizi orta vade kırılım için önemli şekilde bize bilgi verecektir. Önümüzdeki hafta bu seviyeyi takip ediyor olmamız gerekir. Şimdi Borsa İstanbul'da haftalık yol haritasında da önümüze çıkan altta 1509 ve 1538 arası normal trading alanında fiyatlamalar oluşabileceğini gösteriyor. 1509 seviyesi eğer haftaya kırılırsa, yani altına geçip fiyatlama altında devam ederse 1509'un 1499 seviyesi bizi karşımıza çıkacak ve bu nedenle 1509'u ilk etapta önemsiyoruz. Kırılırsa kısa vadeli düzeltme devam edebilir. Ama düzeltme mi yoksa trend dönüşü mü? Bunu 1499 kırılırsa bunun artık piyasada ayı piyasasına geçtiğini anlayabiliriz. Pozitif tarafta ise yani bu düşüşün yükselişini 1538 ve üzerine getirirsek de bu bir düzeltme olarak kalır ve 1538'in üstünde yeniden Borsa İstanbul'da yukarı yönlü 1552, 1564 ve yeni zirve 1576'ya doğru hareketlenmeler gözlemleyebiliriz. İlk etapta böyle bir trendin arkadaşlar kırılması çok kolay bir durum değildir. Ama burada 1499 yani hızlıca verip bir kere almak durumunda olmalarını beklerim. 1499 yani veya 1509, 1505 bir kere yukarı doğru bu verişin bir tepkisi olur. Asıl önemli film o tepkiden sonra bizi bekleyen hareketler olacaktır diye düşünüyorum.
VİOP 30 ile ilgili aşağıda 1651 var. Pozitif negatif bölgeye geçmek adına önemli takip edeceğiz. 1652 diyelim biz ona. 52 altında kalıcılıkta VİOP 30 kontratlarında aşağı yönlü hızlanma, hızlanarak fiyatlar 1634, 1620 ve 1605 seviyesine kadar gelebilme potansiyeline sahip. Pozitif noktada ise 1686 bölgesinin üzerine doğru ataklar görürsek yeniden düşüş çukurundan borsa kendini tekrar trendi yenileyerek devam edebilir. Altın unstaki düşüş devam etti arkadaşlar. 1828 seviyesine kadar gelmiş durumdayız ve bu 1828 seviyesinden kapanış yaptık. 1815 yeni haftada bizi bekleyen en önemli destek ve kırılmaması gereken bir destek noktamız. 1815 altı fiyatlama zaten negatif fiyatlamanın devam ettiği altın rakamlarında fiyatlarında aşağı doğru ivmeyi daha da hızlandırıp 1700, yani 1802, 1791 ve 1780 ve aşağısına geçme potansiyeline sahiptir. Bu çukurdan kurtulmak adına 1840 üstü kalıcılık, özellikle 1853'ün üstü geçilişiyle beraber yeniden altın fiyatlarında pozitif seyir başlayabilir. Baktığımız zaman bu Borsa İstanbul'da benim oyundan çıkış seviyem 1505.28. Üzerine geçtik ve olumlu fiyatlama daha üstünde bunun 1, 2, 3, 4, 5 gün kaldı ve 1567 rekorunu gördükten sonra 5 günlük bir üzerinde kalıcılık olduktan sonra 2 bar ayısal barlarla tekrar 1505 seviyesine doğru gelmekte olduğunu görüyoruz endekste. Bakalım yani bu 1505 seviyesinin üstünde kalıcılık devam edebilir mi edemez mi? Trend kırılma zamanına çok az kaldı. Ya önümüzdeki hafta özellikle ikinci yarısı önümüzdeki haftanın ve bunu uzatırlarsa eğer yani testere şeklinde geçirecek bir zaman dilimimiz de var karşımızda. Bunu uzatırlarsa eğer öbür haftaya, yani önümüzdeki haftanın ikinci yarısı ve diğer hafta mutlaka bir yön açıkça ortaya çıkacaktır. Yönümüzü aşağıya seçersek düzeltmenin 1350 seviyelerine kadar gelmesini beklerim arkadaşlar. 1350 seviyesine kadar gelmesini beklerim. Gram altın fiyatlarına da değinmek istiyorum. Gram altında da çok önemli bir bölgede kalmış durumdayız. Baktığınız zaman 440-437 bölgesi son destek ve zamansallığın kırılarak geldiği ve Bu da fiyata yukarı git demek istediği nokta olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gram altında 437-440 aralığının kırılmaması gerekir. Fakat haftalık bazda baktığımız zaman uzun pencerede gram altına önce birinci seviyeyi geçtiği bölge var. 407 seviyesi. 407 ve 50 günlük hareketli ortalama var sarı ve baktığımız zaman hiçbir şekilde şurada bir altına gelmişliğini görüyoruz. Orası 2014 yılı. Sonrasında yeniden 2015'te alt seviyelerine kadar döndüğünü görüyoruz. Fakat burada da sarının geçmiş olduğu 50 günlük hareketli ortalama 421 seviyesi aşağısına sarktığını görmüştük geçmişte. Şuradaki bu 407-421 aralığı gram altında gerçekten alım için iyi fırsat yaratacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gram altında birkaç tane hisse senedi incelemek isterim. Garanti Bankası üzerinden gidelim. Piyasa kağıdı piyasanın en lokomotif hissesi olduğundan dolayı. Burada eski yorumları hatırlayacak olanlar geçtiğimiz haftalarda orada en 10.58 fiyatını önemsediğimi paylaşmıştım. 10.58 üstünde sadece bir gün kapanış var arkadaşlar. O da 10.81'e kadar uzanıp 10.76'da kapanan bir bar. Bir kapanıştan sonra aşağı doğru süzülme ve buradaki direncin çalıştığını görüyoruz. Gepli bir açılış ve bu gepli açılıştan sonra 50 günlük hareketli ortalamaya doğru uzanmaya çalışan bir Garanti Bankası fiyatlaması görülmekte. 9.61 aşağıda ilk destek noktamız, ikinci destek noktamız ise 9.30'lardan geçiyor. Bu düzeltme bu seviyelere kadar tepki görebilir. Bunu dediğim gibi önümüzdeki hafta özellikle ikinci yarısı ve diğer haftada buna karar verilecektir arkadaşlar ve bir yöne ya trendimizi tazeleyerek yukarı doğru yeni rekor seviyelere doğru devam edeceğiz ya da iyi bir düzeltme yaşayıp 1350 hatta daha aşağısı da görülebilir. İleriki süreçte bunun kararını bir hafta içerisinde veriyor olacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman bir de Akbank bakalım. Akbank'ta ise fiyatlama Garanti Bankası kadar olumlu olmadı. Garanti Bankası'nın ulaştığı seviye burası. Ama Akbank'ta tabii 11.71 fiyatına oradan çok uzağız. Maksimum görünen fiyatımız 7.63. Mavideki, yani buradaki mavi hedef bile görülmedi. 8.03'ler ve buradan düzeltme geliyor. Buradaki ilk karşılayacak noktamız günlükte 6.757'lik bir ortalamamız var 50 günlük ve bir altta da şu seviyeler yani 6.12 6.20 bandı Akbank'ta kırılmaması gereken trendin emniyeti açısından bölgelerdir. Türk Hava Yolları yaptığımız zaman da Evet, Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda da bu 12.34 üstünde trendin biraz güçlendiğini görsek de çok güçlü bir trend Türk Hava Yolları'nda gözlemleyemedik. Türk Hava Yolları'nda özellikle 13.19 üstü kapanışlar, bunu bir kere yaptık 13.28 ile ikinci kapanışı gerçekleştiremedik. Bu 13.20 üstünde kapanışlar gerekir ki Türk Hava Yolları'nda pozitif anlamda seanslar izlemeye devam edebilelim arkadaşlar. Burada bir de Sabancı Holding yapmak isterim. Evet, Sabancı Holding'de de ilk hedeften daha önce iki tane satış yedikten sonra tekrar konsolide olup tekrar hedefin üzerine geçmeyi başardık. Birinci hedefin üstünde kalmayı başarabilir miyiz? Bunu önümüzdeki hafta cevabını alacağız. 11.01 burada çok önemli bir rakam Sabancı Holding'de üstünde kalması adına. Eğer üstünde kalmayı başarırsa Sabancı Holding 13 küsür rakamlarındaki ikinci hedefine doğru yol alması beklenebilir. Arkadaşlar herkese hayırlı ve kazançlı bir hafta diliyorum. Dediğim gibi katıl butonuyla birlikte bir takım hizmetlerimiz olmaya başladı. Profesyonel destek ve acemi destek adı altında. Arzu eden tabii ki bunlara katılabilir ve bu paketlerin karşıladığı hizmetleri ve içeriklerden yararlanabilir. Herkese bol kazançlı bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar.